Araçlarda zorunlu kamera ve takip sistemi dönemi başladı. Resmi gazetede yayımlanan yönetmeliğe göre taksi, okul servisi, personel ve yolcu taşımacılığı yapan ticari araçlarda araç takip sistemi, kamera ve acil durum butonu bulundurmak zorunlu olacak. Yeni düzenleme iki şekilde uygulanacak. Bu yönetmeliğin yürürlüğe girmesinden sonra ilk kez tescil edilecek araçlarda şart, tescil sırasında hemen aranacak. Daha önce trafiğe çıkmış araçlardaysa kademeli geçiş yapılacak. iki bin yirmi beş ile iki bin yirmi üç model araçlarda zorunluluk bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren başlayacak. iki bin yirmi iki ile iki bin on sekiz model araçlarda bir Ocak iki bin yirmi yediden, iki bin on yedi ve daha eski araçlardaysa bir Ocak iki bin yirmi sekizden sonraki ilk muayeneden itibaren geçerli olacak. Ayrıca okul servisleri için de kamera ve kayıt cihazı bulundurma şartı getirildi. Servis araçları iki bin yirmi yedi yılı sonuna kadar eski sistemleriyle kullanılabilecek. Hususi otomobil içinse herhangi bir kamera ya da takip cihazı zorunluluğu bulunmuyor.